Merhaba kral arkadaşlar, tahminlerim. Hoş geldiniz. Bugün Salı Kocaeli yarışlarındayız. Dün Urfa yarışlarını bilen olmadı ama fakat birinci ve ikinci atlarım benim geldi. İkinci ayakta 16 liralık, 25 liralık ganyan, 55 liralık ganyan kimse de olmadı. Bir tek bizde vardı. Ben de elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Fakat biliyorsunuz ki diğer ayaklarda atlarım ikinci oldu. Eğer benim verdiğim tahmindeki bilen gelseydi güzel bir para alacaktık biz de ama maalesef alamadık. Bu yüzden dolayı başka bir altılara şansımızı deneyeceğiz. Ve günün 3'te başlayacak olan 2000 mesafede Kocaeli'de iki yarış var 2000'lik. Bu birinci koşu olan kısa vadede 6 ve 4 yukarı Araplarda ise geçen hafta dediğimiz gibi Ege Bey'ini tek verdik. Çıktığı gibi yarışı bitirecek dedik. Çıktığı gibi de yarışı bitirdi. Bugün ben Ege Bey'in muhteşem formundan dolayı çıktığı gibi yine bitirmeye çalışacaktır. Ben öncelikle Tolga Yıldız idaresinde değerlendirmek istiyorum. Daha sonra bir numaralı baş kaynağın Ayhan Kurşun idaresinde itinayla hazırlanan 4 numaralı Yurttay bugün Furkan Yüksel'e teslim edilmiş. Daha sonra ise inişli çıkışları yarışları yapan Forte ilave etmek istiyorum. Daha sonra ise 6 numaralı Kovada'nın son ikinciliği var. Etkili yarışları da var. Bu yüzden dolayı ben bu şekilde yazmak istedim. Günün ikinci ayağına geldiğimiz zaman şartlı 4-3 yukarı İngilizler'de 2000 mesafede bu yarış 3 sefer koşmuş. 3, 4, 5 yani 1. 2. 6. atlar arasında koşmuş. Ben öncelikle şöyle değerlendirmek istiyorum. 1 numara Mayboş'un kilosu ağır. Ağır geldiğinden dolayı ben tabela içerisinde yer alacağını düşünüyorum. Big Mam'ın Mehmet Parlak idaresinde koşacağını ama ben burada da bir üçüncülük, dördüncülük edeceğini düşünüyorum. Daha sonra 3 numara Demon'ın Fatih Furkan Him'le birlikte ben bu yarışı alacağını düşünüyorum. Daha sonra 4 numara Çelik Piri'nin son ikinciliği var. Fırat Arslan ile koşuyor. Ve son olarak 5 numara Megiç Forman Mustafa Kemal Ceylan ile koşuyor. Bir sürpriz imza edebilir deyip slaç yapıp 6 numaralı Parsalı Atakan Muhammed Baran Atakan ile Muhammed Baran Çakmak ile koşturuyor. Son olarak da Bayboş'un ağır kilosuna rağmen deneyelim deyip ben bu ayağa geçiyorum. Şartlı 4 2 yaşlarda 1200 ise ben bu ayağı çıkartamadım. Bu yüzden dolayı 4 atla geçmek istiyorum. Öncelikle 2 numara Goldfet'in Erhan Yavuz idaresinde 3 seriliği var. Seriyi devam edeceğini düşünüyorum. Daha sonra 4 numaralı oğlum Batuhan'ın Tolga Yıldız idaresinde koşacağını görüyorum. Favori hanesinde yer alacağını düşünüyorum. Ya da plas hanesinde. Bir slaç yapıp 1 numaralı Graham Tay'nin Furkan Yüksel idaresine. Daha sonra ise 8 numara Horoz'un Sercan Tırpan idaresine. Sercan Tırpan biliyorsunuz ki Bursa'nın çocuklarından birisi. Kocaeli'ye gitmiş bugün de. Umarım bir sürpriz imza atabilir deyip günün dördüncü ayağına geliyoruz.
Burada ise öncelikle Ali Dev'in son yarışından sonra inişli çıkışları yarışları oldu. Bugün boş kilosuyla birlikte Nevzat Avcı ile birlikte koşturacak. Ben bugün Nevzat Avcı ile bir sürpriz imza atacağını düşünüyorum ve 4 numarayı tek olarak öneriyorum. Rakip olarak ise geçen hafta yarışta ben banko olarak, yani banko vermemiştim de tek olarak vermiştim Adonson'u. Bugün Ali Can İşleyen ile koşturuyor. Galabını da kendisi yapmış. Rakip olarak 7 numarayı görüyorum. Tabi burada yazacak galoplarda iyi olan atlar var mı? Var. 2 numara var. 3 numara var galobı güzel olan. Daha sonra 5 numara diye alabilirsiniz. Osmaniye çocuğunu derseniz Osmaniye çocuğunu ben 1-2 yarış daha görüp ondan sonra yarış alacağını düşünüyorum. Ben Osmaniye'yi görmüyorum. Divin Boy ise Onur Yıldız idaresini koşuyor. Onun da bir iki yarış daha göreceğini düşünüyorum. Torun Rüzgar'ın ben bugün bu yarışı alacağını düşünmüyorum. Alabilir de almayabilir de diyorum ama ben burayı 4 tek rakip olarak 7 numarayı görmek istiyorum. Maiden bir yarışa giriyoruz. Dişi taylarda Tarabya'yı görüyoruz. Doğukan Aydoğdu ile galobunu çalıştırmış. Sayı yarışını, son yarışını da Maiden'da ikinci olarak bitirmiş. Burada da yine Doğukan Aydoğdu'ya derece olarak da Doğukan Aydoğan ile ve galobı da Doğukan Aydoğan ile görmüş. Fakat burada farklı yerlerde tek atacaklar varsa, burayı geniş tutmak isteyenler varsa 1, 3, 4, 5, 6, 7 yazsınlar. Bakın tekrar söylüyorum. Burayı 7 numarayı bankoya güvenmeyenler. Çünkü banko olarak çıkacak. 1.05'e ya da 1 orana çıkacak. Ama burada at yazmak isteyenler varsa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 olarak yazabilirler. Ya da burayı kapatabilirler. Ben maidenlardan korkuyorum ama ben bugün derece olarak da galop olarak da iyi gördüm Tarabya'yı. Ben günün bankosu olarak vermek istiyorum. Son ayağa geldiğimiz zaman şartlı 4, 3 yaş Araplarda 1400'de bu yarış 3 sefer koşmuş. 4. 1. ve 9. atlar arasında koşmuş. Bugün başka bir at gelir mi diye düşünüyorum ama ben buraya 5 atla girmek istiyorum. Öncelikle Nur Şahin'in Halil Kaplan idaresinde koşturduğunu görüyoruz. Galabo'da güzel bir şekilde. Daha sonra 3 numaralı Deniz Yıldız var. Kartal Kız'la birlikte koşturuyor. Ekürüsü var Hicman Çizik. Son olarak 9 numaralı Salih'in Nurettin Şen idaresiyle konuşuyor. Tabii Nurettin Şen'e bakarsanız bundan sanırım 5-6 sene önce Halis Karataş bir cezalı olduğunda İzmir'de güzel yarışlar çıkarmıştı Nurettin Şen. Ama sonra yaklaşık 5-6 senedir senede 2 ya da 3 sefer yarışlar alıyor. Tabii ben burada yine değerlendirmek isterdim Salih'imi. Son olarak 6 numara Ege'nin Aslanı Galip Kılıç İdaresi'nde muhteşem bir birinciliği vardı. Ve son olarak da Doğu Kamsav İdaresi'ne yeni kartları ilave etmek istiyorum. Kuponun tamamı 154 lira. Küçük kupon yaptım. Bütçesi dar olanlar için 8 lira 40 kuruşu takip ediyor. Umarım sizlere bir faydam oluyordur. Ben sizlere hiçbir zaman ücret istemedim. Ki bunu da dün Urfa yarışlarınızda gördünüz. At da saklamıyoruz sizden ama ne yazık ki ben bakıyorum. Beni izleyen 120-150 kişi şu an görünen ama abonem 70 kişi. Lütfen abone olmayı unutmayın ve beğenilerinizi de bekliyorum yani. Sonra at sakladığımız zaman da kızıyorsunuz. Tahminimi şu şekilde de vermek istiyorum.
Umarım bir faydam olacaktır. Adana yarışlarında görüşmek ümidiyle hoşça kalın diyorum.